Bildiğim bir konu değil hani, hatta bilmediğim bir konu. Malum klasik e, fizikte veya kimyada bir eterik yapıdan bahsediliyor. Bu kelime hani dinin bir esir maddesi dediğimiz mesele dinin bize öğrettiği hani bilmemiz, bildiğimiz kavramsallaştırdığı şeyler değil. Felsefeden gelen kavramlar. E, klasik felsefeden, klasik felsefe, bilim zaten klasik dünyada bilim felsefenin alt, e, alt dallarından birisi yani. Ee, o yüzden biraz konuyu daha böyle isterseniz bilimsel ele almak gerekiyor. Çünkü zaten kaynağı orası yani. O, o, o onu bize var diyen bilim zaten yani. E, Aristocu bilim. E, işte o zaman hani aslında maddenin boş olmadığı meselesi ile alakalı konular. Ee, gerçi yirmi dokuz sözü ders yaparsak orada o konuya da Üstad Meşşai üzerinden bir yönüyle temas etmiş oluyor. O konuyu ayrıca konuşuruz. Ee, a, malum işte çeşitli deneyler yapıldı. Aslında eterin olmadığı ispatlandı. Yani esir maddesinin olmadığı ispatlandı deniyor. Ama Üstad Hazretleri esir maddesinin olduğunu e, ve suyun üç hali gibi yedi farklı halde bulunduğunu söylüyor. Demek ki Üstad Hazretleri esir maddesi derken bu e, klasik kimyada, fizikte söylenen esir maddesi başka bir şeyden bahsediyor. Çünkü ondan bahsediyorsa yani o cihetle zaten hani olmadığı onu id- onu iddia eden ekol tarafından bir anlamda yalanlandı. Ee, o yüzden de hani bazıları buna Bediüzzaman hala bunlardan bahsediyor filan diyorlar ama Üstad Hazretleri demek ki daha farklı bir şeyden bahsediyor. Yedi, yedi farklı halde bulunduğunu söylüyor. Yani benim anladığım kadarıyla Üstad Hazretleri'nin söylediği böyle hani böyle mistik, manevi bir şeyden bahsetmiyor. Fiziki bir şeyden bahsediyor. Fiziki şeyden bahsederken belki zerrat bahsini, hüve nüktesini biraz daha dikkatli okumak lazım. Bu cihetle de okumak lazım. Yani varlığın boşluk kaldırmadığı ki yani ehl-i sünnet kelamında zaten böyledir mesele. Biraz önce söylediğimiz gibi ehl-i sünnete göre melekler nurani etsandır, nurani cisimdir. Yani tözleri vardır. Yani fiziki bir tözü vardır. Hatta Bakilane'ye gidersek ruhun bile öyledir. Yani bu tabii üstadın yaklaşımı böyle değil. Ee, yani ruhun fiziki bir tözü olduğundan bahsediyor Bakilani. Yani ehl-i sünnet kelamcıları neden böyle demişler? Çünkü öbür türlü anlayışın e, farklı metafizik sapmalara geç, gö, tenasühe, reenkarnasyona filan farklı açık yanları var. Biraz o, o noktada blokaj yapmak için bu tür e, iddialarda bulunmuşlar.
Ee, Üstadın bahsettiği şey de e, fiziki bir şeyden bahsediyor, bir tözden. Muht yani varlıkta boşluk olmadı. Hani atomun içinde elektron, proton bunları toplasan yani elle tutulur şeyler, yani orada bir boşluktan bahsediyoruz. Veya uzaya çıktığımız zaman bir boşluktan, ama üst, bir boşluk değil aslında, bir anlamda çok seyreltil, seyreltilmiş bir madde olduğunu söylüyor yani. Çünkü madde olmama durumu e, yani madde değilse o zaman yaratılmadı. Yaratılmadıysa ne yani gibi bir şey e, oluyor. E, bu Üstad da e, tabii kendi tespiti herhalde. Belki muhtemelen belki bir e, keşfi de olabilir. E, esirin bu anlamda yedi farklı halde bulunduğunu söylüyor. Yani bu yedi e, halde e, bir şeyin kendisi ol, ne olduğunu anlamak ayrı bir şey, ondan yapılan şeyleri anlamak ayrı bir şey. Yani ben mesela toprağı anladım, insanı anlamış olmuyorum. Şimdi e, ben ışığı anladım, melek melekleri anlamış olmuyorum. Yani ben toprağı anladığım zaman insanı anlayabiliyor muyum? Hayvanı anlayabiliyor muyum? Anlayamıyorum. Toprak onun yapısı, e, yapı, ham maddesi yani. O yüzden ışığı anlamam benim meleği anlamam anlamına gelmiyor. Onun gibi de esiri, anlas esiri anlasam bile, esiri keşfetsem bile, hatta yedi halini bulsam bile, yedi farklı boyuttaki tesir alanlarını falan anlasam bile ondan yapılan varlıklar, şuurlu varlıklar varsa eğer, yaratıldıysa üstad olduğunu söylüyor. Ee, anlamam anlamına gelmiyor. Çünkü o ayrı bir e, bilim. Yani o ayrı bir inceleme konusu. Evet, o konuda da benim bir bilgim yok. O yüzden söyleyecek bir sözüm de yok.